Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bizim deyimizde şunlara şeytan bacağı diyoruz. Allah şeytanların şerrinden korusun bizi inşallah. Yapıyorum. Şöyle arkadan ters atıyorum. Orta yeri bağlarken farklı atıyorum. Bak şöyle. Yine yukarı çıkınca alttan atıyorum iki kere. Tekrar iniyorum iki kere. Bak yine çıkıyorum alttan iki kere. Hepsini farklı atıyorum bunların. Bak aşağı inerken tersten iki kere. Burayı bağlarken farklı atıyorum böyle şöyle. Böyle sıkarken şöyle yukarı asılıyorum bak. Yine iki kere doladım. Aynı şekilde yine iki kere, yine şöyle olacak. Devam ediyorum. Şuna bakmayın, şöyle gerilince çok güzel duruyor. Şu pirpirimizden bulabilirsek çok iyi olur. Bunu fabrikasına rica ediyorum. Çıkarmasını istiyorum. İnşallah çıkartır. Aynı şekilde devam ediyorum. Aynı şekilde ben şöyle iki kere atıyorum yine.
Aynı şekilde. Aynı şekilde öyle harika duruyor. Tavsiye yapmanızı isterim. Hadi kolay gelsin.